Bırakıyor her şeyi. Ben de ilk hikayede yorumladım, dedim ki keşke bitirmeseydi dedim. Ama diğer 11 hikayede dedim ki yani niye bu kadar sloganvari bitiyor? Niye ajitasyon? Niye mesaj var? Yani okuyucu mesaj almak zorunda mı? Bunu derinleştirmek zorunda mı? Yoksa edebi bir tat kalsın mı? Çünkü evet mesela kelime de saydım burada. Farklı kelimelerini saymaya çalıştım. Hatta oturum başlamadan önce biz şeyi konuştuk, desturu konuştuk. Sabır hikayeyi konuştuk. Orada mesela Osmanlıcasını konuşturmuş Yekta Kopan, fark ettiniz mi? Demiş ki sadakat 127. sayfa, sadakat, bilgi, rehavet. İşte Osmanlıca bilenler bilir. Bu aslında S, B, R'dir. Ama cümle içerisinde nasıl okunduğuna göre sabır da olur, sebere de olur, sabere de olur, sabira da olur. Her şeyi değiştirebilirsin. E, I de olur, I de olur. Ama burada Yekta Kopan gerçekten sabırı görmüş. Sadakat, bilgi, rehavet. Son hikayesini beğenmeme rağmen bu bilgisini burada konuştuğumuz çok hoşuma gitti. Her hikayede karşımıza çıkmaz bu. O yüzden ön yargılıyım ama bir sürü şans veriyorum Yekta Kopan'a yani. Bu sabır beni çok etkilemişti yani. O da mesela burada konuşurken çıktı. Yoksa ben onu işaretlemiştim ama söylemek için işaretlememiştim. Vay be dedim. Zeki çocuk dedim. <laughs>
Geçtiği hali öyledir. Öykünün sonunda evet. Çünkü yani biraz önce konuştuğumuz gibi biraz okurluk deneyimi, beklenti nasıldı o kitabı okurken başlamadan önce yazardan ne bekliyorduk, ne bulduk falan kısımları önemli. Bazıları hayal kırıklığı oluyor. Bu yüzden yani zaten bu kitap kulübünü falan bu yüzden seviyorum tam olarak. Yani dün radyoda da programda da söyledim. Birine kitap önermek falan hiç en korktuğum şeydir. Zaten önermem de. Çünkü yani çok bana şey geliyor. Instagram'da falan da eskiden paylaşıyordum ama artık çok paylaşmıyorum. Yani zaten kitap kulübünde hani konuşuyor olmak da bana yetiyor sizlerle. Bir de radyoda konuşuyorum falan. Çünkü şey gibi ya, bu kitap çok iyi mutlaka okuyun demekten çok korkuyorum yani artık. Çünkü bu kitap çok iyi oku denilen kitabın çoğu o kadar da hani iyi çıkmadı yani bana önerilenler. Yani bu kişilerle falan alakalı tamamen yani şey demek istiyorum. Sen neyden hoşlanıyorsun? Hangi kitabı işte mesela hangi kitabı çok sevmiştin önceden okuduğunu? Oradan onu öğrenip falan önermeye çalışıyorum. Yoksa hani böyle radyoda falan şey diyenler oluyor.
Hiç kitap okumuyorum ve bana bir kitap okuyun, ben artık okumayı seveyim falan gibi. Öyle bir şey yok ya aslında, yani biz bu işi çok sevdiğimiz için de elbette çok seviyoruz ama her zaman da bir lütuf değil ya yani okuyor olmak, bazen de lanet de oluyor. O yüzden şimdi ben sana ne desem de sevdirsem <laughs> kitap okumayı bilmiyorum ki, ben de seviyor muyum acaba <laughs> kitap okuyor olmayı. Evet, tabii ki eylemi çok seviyorum, kitapların kendisini de çok seviyorum. Bir başkası da bunun hakkında böyle tartışınca güzel oluyor. Yani tartışınca ya da sizce de böyle mi? Soru sorunca falan ya da muhatabına direkt işte Yekta ile konuşmak. O yüzden işin röportaj kısmını daha çok seviyorum. Radyoda, dergide, burada da aynı şekilde. Burada da siz de sanki röportaj yapıyormuş gibi <laughs> hissediyorum. O yüzden daha güzel oluyor. Niye ben çok konuştum? Öyle yani okurluk deneyimiyle ilgili ben seni çok iyi anlıyorum. Ne demek istediğini seni de çok iyi anlıyorum.